Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çemberde açılarla ilgili biraz soru çözümü yapacağız. Ee, hadi başlayalım. Evet, şuradan hemen kalemimizi alalım. Kırmızı kalemimizi alalım ve ilk sorumuza bakalım. Demiş ki aşağıdaki adımlar izlenerek geometrik bir çizim yapılacaktır. Bir A B C üçgeni çiz. Bir tane A B C üçgeni çizdim. Kötü bir A B C üçgeni oldu bu ya. Şöyle yapayım. Bir tane düzgün A B C üçgeni çiz. Bir tane çizemedim. Bir tane A B C üçgeni çiz. Evet, çizdim. Sonunda başardım. A B C üçgeni çiz. A B C üçgeninin iç teğet çemberini çiz. Keşke önce bunu okusaymışız. İç teğet çemberini çizelim arkadaşlar. Çizdik. Daha sonra ne diyor? Teğet olduğu noktalara, A B'ye teğet olduğu noktaya, B C'ye teğet olduğu noktaya e, ve A C'ye teğet olduğu noktalara isimlendir. K L M'leri birleştir. K L M'yi birleştir. Tamam, birleştirdim. B A C açısı yüz yirmi dereceymiş. Hop, yüz yirmi dereceymiş. Yeni bir K L M üçgeni elde ettim. Tamam. Güzel. Buna göre K L M açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Ee, şu kuralı hemen hatırlayalım. Bunlar teğet olmak şartıyla yayla açının toplamı yüz seksen dereceydi. E, burası yüz yirmi derece ise yay öyleyse kaç derecedir? Tırtıkladığım yay altmış derecedir. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Öyleyse otuz derecedir. Hemen sıradaki sorumuza bakalım. Düzgün on sekiz kenarlı bir çokgenin bir köşesinden iki köşegen çiziliyor. Köşegenler arasında sekiz parça kaldığına göre açı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şöyle dın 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 olsun. Şurası da köşegenimiz çizilecek köşe olsun. Böyle çizmiş. sekiz tane ne kalmış? Köşe kalmış arkadaşlar. Yani şunlardan sekiz tane kalmış. Güzel. Ben bunlardan neyi çıkartabilirim arkadaşlar? bir. Bütün düzgün çokgenlerin çevrel çemberi vardır. iki. Eşit kirişler eşit yayları oluştururlar. Yani bu kiriş bu kirişe eşitse buradaki yay buradaki yaya eşittir. Çok güzel. Yani bizim düzgün on sekiz genimiz on sekiz eşit kirişten oluşur. Her bir yay kaç derecelik olur ona bakalım. üç yüz altmışı on sekize bölüyorum. Demek ki her bir yay yirmi dereceden olur. Güzel. Yani şuradaki, şuradaki her bir yay yirmi derece. sekiz tane yay var. sekiz çarpı yirmi yüz altmış derece. Demek ki şurası nedir arkadaşlar? yüz altmış derecelik neyi görüyor? Çevre açıyı görüyor. E, çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Öyleyse açımız seksen derece olacaktır. Sıradaki sorumuza bakalım hemen.
Samet öğretmen geometri dersinde öğrencilerine aşağıdaki adımları izleterek bir tane geometrik çizim yaptıracakmış. Birbirine dıştan teğet iki çember çiz. Birbirine dıştan teğet iki çember çiz. Ve B olarak isimlendir. İsimlendirdim. Çemberlerin dış bölgesinde bir tane P noktası al. Dıştan bir tane P noktası alalım. Bu P noktasını iki çembere sırasıyla A ve C noktalarında teğet olacak şekilde doğrularla çiz. Hop, çizelim. Çizdim. A ve C noktalarında teğet. B noktasını A ve C noktalarıyla birleştir. Tamam, birleştirelim. B noktalarını. B noktasını A ve C ile birleştirelim. Çok güzel. A P C yüz derece ise A B C kaç? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda her zaman ne yapıyoruz? İki çember birbirine teğet ya da kesiyorsa kesim noktalarından geçecek şekilde ya da teğet noktasından geçecek şekilde bir tane yardımcı doğru çizelim. Çizdik. Bakın şimdi. Sen, sen teğetin özelliğinden eşitsin. Sen de eşitsin. Çok güzel. Burada ikizkenar üçgenler var. Yani şu açıya A dersek bu açı A olacak. Şu açıya B dersek bu açıda ne olacak arkadaşlar? B olacak. Harika. A P C açısı yüz dereceydi. Bakın A P C B dörtgenine bakıyorum. Orada ne var? iki A var. iki tane B var. Bir tane de yüz var. Eşit midir üç yüz altmışa? Dörtgenin iç açıları toplamından. iki parantezinde A artı B eşittir iki yüz altmış. Her tarafı ikiye bölersem A artı B eşittir yüz otuz derece. Adam zaten benden A artı B istiyor. yüz otuz derece olarak bulurum. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet. Bir tane yarım çeyrek çember verilmiş. yetmiş derecelenmiş. seksen beş derecelenmiş. Şu yayın ölçüsünü istiyor bizden. C E B yayını. Bakın arkadaşlar. Sen yarı çap mısın? Evet. Sen yarı çap mısın? Evet. Şimdi biraz belirtelim. R yarıçap, R yarıçap, R yarıçap, R yarıçap. Sen seksen beş derece misin? seksen beş, seksen beş, yüz yetmiş. Buraya kalır on derece. Burası nedir arkadaşlar? yetmiş, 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 yüz kırk. Buraya kalır kırk derece. E, tamamı doksan, ellisi yok. Burası nedir arkadaşlar? kırk. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Yayın ölçüsü öyleyse kaç derecedir? kırk derecedir. Sıradaki sorumuza bakalım. Evet. Adam ne demiş? O merkezli çeyrek çember. A E <clears throat> affedersiniz. E C'ye eşit. O D D E'ye eşit. Alfa. E D C açısının alfa türünden. Ha, şuradaki açının alfa türünden değeri nedir? X'in alfa türünden değeri nedir diye sormuş. Bakıyorum arkadaşlar. <clears throat> Neler yapabilirim? Bir.
Şurası doksan derece. iki. Şunu çizersem bu da yarıçap. R yarıçap. Hatta üç çizgi çekelim. R yarıçap. Güzel. Bakın O A C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu gördüm. İkizkenar üçgende kenar ortaylara çizilen doğru diktir. Bakın kenar ortay değil mi? C E, E A'ya eşit. E kenar ortay öyleyse dik. İkizkenar olduğu için noktaya noktayı koydum. Problem var mı? Yok. Burası da dik. Güzel. Bakın muhteşem üçlüyü anımsıyorum ya. Burada bir muhteşem üçlü bana çağrışım yaptı. Şu var, şu var, doksanı var. Bakın. Şu var, şu var, doksanı var. Diğer üçgenin kenarı eksik. Ben de hop çizdim. Bakın şuraya da F dersek F O E dik üçgeninde burası da böyle gelecek. Oha, çok güzel. Bakın F D E üçgeni de ikizkenar geldi mi? Geldi. İkizkenar üçgenin tepe açısından bir dik inmiş mi? İnmiş. Aa, öyleyse bu da böyle. Burası X, burası alfa. Çünkü açıortay. Çok güzel. X neymiş arkadaşlar? Alfaymış. Sıradaki sorumuza bakalım. Yine bir sorumuz. Başka ne olacaktı? A B C üçgen. O e, merkez. A, E, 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 dink. O C K iken O C K iken A B iki K çok güzel. X kaç derecedir? Şurası kırk derece. Şimdi arkadaşlar ben şunu çizeyim diyorum. Bu yardımcı doğruyu çizersem dik gelir. Neden? Merk çevre açı eğer çapı görüyorsa D C çap ya doksan derecedir. Güzel. Ya bakın kenar ortay ve dik var. Kollardan biri eksik. Eksik kolu çiziyorum. Bakın hem kenar ortay hem dik. Öyleyse burası böyle midir? Yani iki K. Burası da K gelecek çünkü yarıçap ya. iki K, iki K ikizkenar. Bakın burası kırk mı? İkizkenar. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit seksen. Burası da ikizkenarlıktan seksen, seksen, yüz altmış. Buraya yirmi kalır. X'i oluşturan açı altmış derecedir arkadaşlar. Güzel. Sıradaki sorumuza geçelim. Adam ne demiş? A B çaplı yarım çemberde altmış derece vermiş. A E sekiz birimmiş. E C iki kök üç birimmiş. Yarıçap uzunluğu nedir diyor. Bakın.
Şöyle çizecek olursam arkadaşlar, burası nedir? doksan derecedir. Neden? Çapı gören çevre açı. Burası kaç derecedir? otuz derece. Neden? doksan, altmış, otuz. otuzun karşısındaki kenar iki kök üç ise burası dört kök üçtür. otuz, altmış, doksan üçgeninde. altmışın karşısındaki kenar hipotenüsün yarısının kök üç katıdır. Yarısının kök üç katından altı gelir. altı, sekiz, on. Öyleyse yarıçapımız ne gelecektir? beş gelecektir. Sıradaki sorumuza geldik arkadaşlar. Bir önceki soruda, daha doğrusu birkaç önceki soruda çemberler birbirine teğet ya da çemberler birbirini kesiyorsa kesim noktasından bir tane yardımcı doğru çizin demiştim. Bunların çözüm mantığı genellikle böyledir. Ben burada ne yaptım biliyor musunuz? A, F, E, B ve B, E, D, C <clears throat> T, e, kirişler dörtgenini oluşturdum. Burası yetmiş derecedir. Neden? Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Buraya yüz on kalır. E yine karşılıklı açıların toplamı yüz seksen. Demek ki ben şunu yazabilirim. beş x eksi on beş eşittir yetmiş derece. Buradan beş x, hatta direkt bölelim. X eksi üç eşittir ne gelecektir arkadaşlar? on dört. X buradan ne çıkacaktır? on yedi çıkacaktır. Bir anda boğazıma bir gıcık geldi. Sıradaki sorumuza geçelim. O merkez yarım çember A C D dın dın A F F E eşit, çok güzel. on derece verilmiş, yetmiş derece verilmiş. X nedir demiş. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki şu yardımcı doğrumu yine bir çizeyim. Burası doksan derece. Bu neden aklıma geldi? Bir, çapı gördüğü için bu doksanı göreceğim ama önemli olan şurayı görmekti. Orada bir tane kenar ortay var aslında. Hem doksan hem kenar ortay oldu mu üçgen ikizkenar? Aynen. Yani ben buradan A C eşittir E C yazabilirim. Bakın burası nedir? seksen derecedir. Neden? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Burası da ikizkenarlıktan seksen olacaktır. X'imiz nerede? C A T. C, A, D. Zaten bulmuşum X'imizi. seksen derece. Sıradaki sorumuza bakalım. Yine bir çemberde açı sorusu. Bakın arkadaşlar şu açıya A diyorum, bu açıya A diyorum. Güzel. Bunlar böyle bir dursun bakalım. Başka ne görebilirim? Diyorum ki ya şuradaki açı B ise buradaki açı da B'dir. Bunu da görüyorum. Çok güzel. Neden bunlar birbirine eşit arkadaşlar? Aynı yayı gören çevre açıyla teğet kiriş açı birbirine eşittir. A C yayını görüyor her ikisi de. Öyleyse birbirlerine eşittir. Ya peki x olarak ben şöyle yazabilir miyim? X eşittir A artı B neden? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Burası A artı B. Bakın A B eşittir A D oldu. Neden? Çünkü taban açılar birbirine eşit. Ee, burası da X. Öyleyse iki x artı elli eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz otuz. X eşittir altmış beş derece bulunur. Evet, sıradaki sorumuza geçelim.
O merkezli çember yayı A B C D dikdörtgen D ve E noktalarında köşeleri geçmekteymiş. D O dokuz, O C yedi birim olduğuna göre X nedir? Bakın arkadaşlar, çemberimin yarıçapı dokuz birim. Hop, şunu çizerim dokuz birim yarıçap, bunu çizerim dokuz birim yarıçap. Neden bunlar aklıma geldi? Çizeyim, başka şeyleri görmeme daha kolay sağlar diye düşünüyorum. Güzel. Peki merkezden merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Hoppa, burası yedi ise burası da yedidir. Zaten ikizkenar üçgen mantığında. Aa, çok güzel. Ben şunu yazabilir miyim? X artı on dört eşittir on altıya, dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. X ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. Evet arkadaşlar, çemberde açı sorularımızın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.